Herkese merhabalar. Benim ismim Selin ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum birkaç sene oldu sizinle en son konuştuğumdan beri. Bir de bayağı bir şeyler değişti hayatımda. Bir de sizi gerçekten çok özledim. Video çekmeyi çok özledim. Bir de karar verdim, yeniden videoları çekmek istiyorum. Ama bu sefer Instagram'dan. Yeni bir Instagram hesabı açtım. @selinsvlogs diye. Ve buradan daha kolay bir şekilde video çekebilirim, paylaşabilirim. Çünkü böyle başlayayım. Biliyorum birazcık tuhaf bir video olabilir. Çünkü uzun bir süredir sizinle konuşmadım. Bir de söylediğim gibi hayatımda çok değişiklikler oldu. İlk öncelikle üniversiteden <laughs> mezun oldum. Cornell Üniversitesi'nden mezun oldum Mayıs 2020'de. Pandemi başladı bildiğiniz gibi. Ve işe başlayabildim. Google'da işim var. Satışlardayım. Bir de San Francisco'ya taşındım. Bayağı bir heyecanlıyım şu an bu videoyu çekmek için. Çünkü biliyorum söylediğim gibi birkaç sene oldu en son sizinle böyle karşınızda olduğumdan beri. Bir de Türkçemden de birazcık tedirginim. Çünkü tamam hep evde konuşuyorum Türkçe ama video çekince birazcık daha bir geliştiğini düşünüyorum. Bir de San Francisco'yu taşıdığımdan beri pek Türk arkadaşlarım yok burada. Yani heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Çünkü çok özledim videoyu çekmeyi. Zaten bunu çekerken kaç defa oturdum kameranın önünde bunu çekmek için. Bir de <laughs> ellerim falan birazcık terlemeye başladı. Çünkü biliyorum birkaç senedir yoktum. Çoğunuz üzüldünüz. Mesajlarınızın çoğunu okuyabildim. Instagram'dan, YouTube yorumlarınızı. Her şeyi gördüm. Bir de anlıyorum. Yani bayağı çoğunuz üzüldü yani YouTube'dan bu kadar uzun süre ayrıldığım için. Bir de anlıyorum. Ama açıkçası üniversite zordu. Cornell zor bir okuldu. Bir de zaten bunu bilerek gidiyordum. Bir de hayatımı istediğim gibi yaşamak için birazcık bir ara vermem lazımdı. Bir de sonradan işe başladım. Google'da da çok mutluyum gerçekten. Satışlarla uğraşıyorum. Bir de bununla ilgili bütün videolar hepsi gelecek yakında. Ama kısa bir video koymak istedim. Söylemek istedim işte. Ben Instagram'dan videolara devam etmek istiyorum. Bilmiyorum pek YouTube'a geri dönecek miyim ama kesinlikle Instagram'dan videolar çekmeye başladım bile. Bu <laughs> videoyu çekmeden önce videolarla uğraşıyorum. Vloglar, günde ne yapıyorum, Google'da hayat nasıl, San Francisco'yu gösterip, New York'u gösterip bunların hepsini sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden isterseniz takip edin @selinsvlogs diye. Orada her şeyi izlemek için. Çünkü açıkçası telefonum her yere gidiyor benimle. Vlog kamera her yere götürmüyorum. Bir de tabii ki telefon yanımda olduğu için daha kolay bir şekilde çekebilirim. Daha hızlı bir şekilde videolarımı editleyebilirim telefonumdan. O yüzden Öyle bir karar verdim Instagram'dan yapmak için. Umarım siz de oradan da beni takip edersiniz. Oradan da fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Ne türlü videolar görmek istiyorsunuz, bana Instagram'dan mesaj gönderebilirsiniz, yorum bırakabilirsiniz. Her türlü fikirlerinizi duymak istiyorum. Bir de o kadar mutluyum ki şu an bu halde sizin karşınızda öyle oturup sohbet etmek. Gerçekten bunları çok özledim. Bir de çok heyecanlıyım. Ve bunu şu an izliyorsanız gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum sizi. Çünkü beni hep desteklediniz. Biliyorum bir ara verdim söylediğim gibi. Ve bunun için de ben de üzgündüm. Çünkü istiyordum geri dönmeyi ama nasıl döneceğimi pek bilemiyordum. Ama şu an çok iyi bir fikrim var. Nasıl video çekmek istediğimi, neyi göstermek istediğimi, hayatımı nasıl sizinle paylaşmak istediğimi. Çünkü söylediğim gibi bayağı değişiklikler oldu. YouTube'a ilk başladığım zaman ben lisedeydim. Galiba 9. sınıftaydım. Galiba 15 yaşındaydım filan. Şu an 23 yaşındayım. Doğum günüm Mayıs 6'sında 24 yaşına gireceğim. O yüzden bayağı bir zaman geçti sizinle en son konuştuğumdan beri. İlk başladığımdan beri daha doğrusu. Bir de gerçekten çok mutluyum. Bir de heyecanlıyım sizinle bir daha kontak kurmaya, bir de daha çok video çekmek için. O yüzden bir kere daha teşekkür etmek istedim hepinize. Beni hep desteklediğiniz için, hep takip ettiğiniz için, yorumlarınız için. Her şeyi gerçekten görüyorum. O yüzden çok teşekkürler. Hep beni söylediğim gibi desteklediğiniz için. Bir de umarım beni Instagram'dan da takip edip bu yeni videoları da izlersiniz. Hepinizi gerçekten çok seviyorum ve umarım Instagram'da sizi görürüm. Bye!